Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında külliyede gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı Kabine toplantısı sona erdi. Erdoğan, kabine toplantısı sonrası yaptığı konuşmada Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özel'e tepki göstererek Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı ülkesini şikayet etmek için Avrupa kapılarında sabahlıyor dedi.
Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı ülkesini ve hükümetini şikayet etmek için Avrupa kapılarında sabahlarken biz işte böyle stratejik hamlelerle Türkiye'yi tüm bölgesinin cazibe merkezi haline getiriyoruz. Burada bir üzüntümü de samimiyetle paylaşmak istiyorum. Biz yeni genel başkana ilk etapta açıkçası bir şans tanımıştık. Göreve gelirken verdiği yurt dışında Türkiye Partisi olacağız sözünden umutlanmıştık. Fakat Sayın Genel Başkan diğer bütün taahhütleri gibi maalesef bunun da arkasında duramadı. Selefinin kötü geleneğini devam ettirdi.
Erdoğan, İstanbul Başakşehir'de Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin tanıtımını yaptıklarını anımsatarak 500 bin sosyal konut üreteceğiz dedi.
81 ilimizde toplam 500 bin sosyal konut üreteceğiz. Bunlardan 100 binini İstanbul'da inşa edeceğiz. Ankara'ya 30 bin, İzmir'e 21 bin, Bursa, Gaziantep ve Konya'ya 13 bin, Hatay ve Diyarbakır'a ise 12 bin yeni yuva kazandıracağız.